Cezayir'in büyük bir bölümünü işgal etmiş olan Kadıoğlu, Hayreddin Paşa'nın bulunduğu Cezayir Kalesi'ni de zapt etmek amacıyla pek çok teşebbüste bulundu. Kalede yaşayan Arapları kışkırtmak amacıyla her yolu denedi. Kalede yaşayan Araplara yazmış olduğu mektuplar oldukça tehditkar bir dille yazılmıştı. Yani biz diyordu ki mektuplarında, biz Cezayir'in büyük bir bölümünü işgal etmeye muvaffak olduk. Eninde sonunda Cezayir Kalesi'ni de işgal edeceğiz. Eğer bize tabi olmazsanız orayı işgal ettiğimiz zaman sizi katlederiz, feci bir ceza uygularız size karşı diyerek Cezayir Kalesi'nde bulunan kethudaları, yani bölge liderlerini tehdit etti. Hal böyle olunca Cezayir'deki o kethüdalar korku sebebiyle Kadıoğlu tarafına geçtiler. Zira Kadıoğlu daha güçlü bir konumdaydı. Bundan dolayı korku sebebiyle herkes onun tarafına geçiyordu. Kadıoğlu Hayreddin Paşa Hazretlerine karşı kendi taraftarlarını çoğaltmak amacıyla her türlü münafıklık faaliyetini yapmaktan geri kalmıyordu. Hal böyle olunca Cezayir Kalesi'ndeki Arapları da kendi tarafına çekmeyi başardı. Cezayir Kalesi'nde bulunan Arap liderleri Hayreddin Paşa'yı Cezayir Kalesi'nden nasıl çıkaracaklarını düşünüyorlardı. Hayreddin Paşa Hazretlerinin istihbaratı çok güçlüydü ve Cezayir'deki Arap liderlerinin bu faaliyetlerinden haberdardı. Hayreddin Paşa'nın yanında bulunan yoldaşlardan birisi, o Türklerin komutanlarından birisi Hayreddin Paşa'ya Araplar bize saldırmadan önce biz onlara saldıralım teklifinde bulundu. Eğer Araplar bize saldıracak olurlarsa, hazırlıksız bir şekilde yakalanırsak Araplara, beklenmedik bir anda bize saldırı yaparlarsa bu bizim için ağır bedellere sebep olur. Bundan dolayı onlar bize saldırmadan önce biz onlara saldıralım diyerek Hayreddin Paşa'ya böyle bir teklif sundular. Hayreddin Paşa Arap liderlerinin bu faaliyetlerinden haberdardı ancak ilk kanı kendisi akıtsın istemiyordu. Bundan dolayı yanında bulunan kişilere hezeyanlara kapılarak hareket etmemelerini söyledi. Çünkü bazen şeytan insanı korku yoluyla kandırır. Yani mesela cinayet işleteceği zaman der ki o seni öldürmeden önce sen onu öldür diyerek böyle vesveseler verir. Hayreddin Paşa da buna işaret ederek hezeyanlarla hareket etmemelerini, sabır ve tevekkül üzere olmalarını ve ellerinden geldiğince tedbir almalarını söyledi onlara.
Ve devamında dedi ki, hayat da ölüm de Allah'ın takdirine bağlıdır. Onların yapmış olduğu fitne faaliyetleri bir şeyi değiştirmez. Siz elinizden geldiğince tedbir alın ve tevekkül üzere olun dedi. Hevanıza, hevesinize kapılarak hezeyanla hareket etmeyin dedi. İsterseniz orijinal kaynaktan metni okuyalım. Seyit Muradi Reis Hayreddin Paşa ile yoldaşları arasında geçen konuşmayı şu şekilde rivayet ediyor. Yoldaşlarının yapmış olduğu bu teklife karşı Hayreddin Paşa şöyle bir cevap vermiş. Yoldaşlar, öyle yapmayınız. Hele sabrediniz ve nefsinize uymayınız. Kemlik onlardan, kerem bizden olsun. Görelim bakalım Hak Teâlâ ne gösterir. Elbette Hak Teâlâ bizi bir iş için yaratmıştır. O gün gelip de o vazife tamamlanmadan ölmeyiz. Bu onların kuru bir lakırtısıdır. Yoksa Hazreti Allah öldürmeyince kimse kimseyi öldüremez. Varın Allah Tebareke ve Teala Hazretlerine tevekkül edin. Bu sizin düşündüğünüz işe razı değilim. Bu iş ihanet ve hıyanettir. İhanet ve hıyanet ise bize değil alçaklara yaraşır. Söyleyin, biz cihana alçaklık ve hıyanet için mi geldik? Biz bu meydana kılıcımızla geldik. Böyle uygunsuzluklar bize yakışmaz. Onlar böyle bir şeye teşebbüs edinceye kadar bekleriz. Mürüvvet budur. Bizim yolumuz merhamet yoludur ve bize bu yakışır. Nerede kaldı ki Müslümanlarla savaşmak ve onları kırmayı düşünmek? Nerede kaldı ki Müslümanlarla savaşmak ve onları kırmayı düşünmek? Yine bize yakışan her zaman sadakat üzere olmaktır. İhanet ve hıyanet üzere olmak değil. Farz edelim ki hıyanet denilen amel onlar için bir sanat olmuş. Ayıp olarak kabul edilen ne varsa onlar tarafından bir hüner kabul ediliyor ve cibilliyetlerinde hep kötülükler var. Biz yine onların bu fenalıklarını anlayıp görmezlikten gelip onları Allah Teala'ya havale edelim. Madem ki siz onların hıyanetinden haberdarsınız, Allah Celle Celaluhu'ya havale edin ve onlara ilişmeyin. İnşallah Hak Sübhanehu ve Teala Hazretleri onların yüzlerini kara edip belalarını verir.
Yine umarız ki bizim sadakatimiz bereketiyle o padişahlar padişahı yani Allahu Teala bize inayetler, hidayetler ve fırsatlar verip zafere kavuşturur. Bu sözleriyle Hayreddin Paşa Hazretleri yoldaşlarına kah nasihat, kah sitem etti. Yani böyle bir teklif sunmalarından dolayı da birazcık kızdı. Ancak en sonunda gönüllerini alarak onları evlerine yolladı. Zira Müslüman bir taife üzerine saldırma fikrine her zaman karşıydı. Çok zor durumda kalmadığı sürece Müslümanlarla kılıç kılıca gelmezdi hiçbir zaman. Gelse dahi ilk kanı kendisi akıtmazdı. Her zaman sonuna kadar sabır ve tevekkül üzere olurdu. Tabi vermiş olduğu bu nasihatlerde de pek kıymetli hakikatler var. Cenab-ı Hak anlamayı, kavramayı nasip eylesin. Yani asıl sağırlık kulağın sağır olup da işitme duyusunun kaybolması değil, insanın hakikate karşı sağır olması, kalbinin körelmesidir. Allahu Teala her zaman bu hakikatleri kavrayabilecek, anlayabilecek bir akıl nasip eylesin cümlemize. Konuya dönecek olursak, aradan birkaç gün geçti ve Arapların ileri gelenleri bir evde toplanarak yine Hayreddin Paşa'yı Cezayir'den nasıl çıkaracaklarını tartışmaya başladılar. O evin yakınında bulunan başka bir evde Türkler kalıyordu. Bu durumu hemen Hayreddin Paşa'ya haber verdiler. Hayreddin Paşa da Arapların ileri gelen müftülerini, şeyhlerini, alimlerini hemen sarayına çağırdı ve bu durumla bir alakalarının olup olmadığını sordu. Arapların ileri gelen o hocaları ve alimleri kendilerinin bu işle bir ilgilerinin olmadığını söylediler. Dediler ki zaten mümin bir kimse böyle işlerle uğraşmaz, bu tür fitne faaliyetlerine girişmez. Biz onların böyle bir faaliyet içerisinde olduğunu düşünmüyoruz. Ama belki Kadıoğlu'na aldanıp böyle bir işe bulaşmış olabilirler. Siz en iyisi daha doğru bir bilgi alın diyerek Hayreddin Paşa Hazretlerini uyardılar. Arapların ileri gelen bu kişileri gerçekten iyi niyetli kimselerdi ve arabuluculuk yapmaya çalışıyorlardı. Yani Müslümanlar arasında bir çatışma ve savaş çıksın istemiyorlardı. Hayreddin Paşa da onların bu görüşünü beğendi ve <clears throat> Arap liderlerinin diğer Arap liderlerinin yani kethüdalarının toplandığı eve bir adam yollayıp daha doğru bir bilgi almaya çalıştı.
Gerçekten de Arap kethüdaları, yani Arapların valileri diyelim, fitne faaliyetindeydiler. Bundan iyice emin olmuşlardı artık Hayreddin Paşa ve yoldaşları. Bunun üzerine Arapların içerisinde bulunan müftüleri, hocaları, alim salih kimseleri toplayarak onların bulunduğu eve gönderdiler. Ve bu hocalar, alimler bu Arap kethüdalarını uyardı ve onlara bazı nasihatlerde bulundu. Bu yaptıkları işin kendileri için hiç de iyi olmayacağını, Allah katında çok büyük bir cürüm, günah olduğunu onlara anlattılar ve nasihat ettiler. Ancak bu Arap kethüdaları bu hocalara çok saygısızca davrandı. Yani göstermeleri gereken hürmeti dahi göstermediler. Sözlerine ise hiç kulak asmadılar. Normal şartlar altında yani söyleyeceklerini yapmayacak olsalar dahi bu alimlere saygı ve hürmet göstermeleri gerekirdi. Bunun üzerine Hayreddin Paşa'nın yanına gelerek Arap kethüdalarının ihanet içerisinde olduğunu haber verdiler. Ve o alimler bu Arap kethüdaları hakkında fetva dahi yazdılar. Bunun üzerine Hayreddin Paşa Hazretleri Türklere savaş için toplanmalarını emretti ve o gece bütün Türkler, Leventler Hayreddin Paşa'nın sarayında toplandı ve ikindi namazına kadar silahlanmakla hazırlandılar. İkindi vaktinden sonra <clears throat> Arap liderleri 3 grup halinde toplamış oldukları o askerlerle birlikte 3 grup halinde Hayreddin Paşa'nın sarayına hücum ettiler. Hayreddin Paşa Hazretlerinde derin bir tevekkül vardı ve o toplanan kalabalık Arap topluluğunu görünce hiç umursamadı ve gazilere savaş için hazır olmalarını emretti. En nihayetinde Araplar Hayreddin Paşa'nın bulunduğu saraya hücum ettiler ve gazilerle aralarında şiddetli bir çatışma yaşandı. Mücahitler karşılarına gelen asileri beşer onar yere sermeye başladılar. Hal böyle olunca asi topluluk dağılarak kaçtı. Bu Arap taifesinin, yani asi topluluğun kimisi kılıçtan geçti, kimisi esir alındı. Kimisi de kendisini mescitlere ve medreselere atarak oradaki hocalara sığındılar ve onlar vesilesiyle kurtulmaya çalıştılar. Hayreddin Paşa Hazretleri yakalanan esirlere karşı çok hassas davrandı. Adaleti uygulamakta çok ölçülü bir şekilde hareket etmeye çalıştı. Ve yakalananların hepsine aynı muameleyi yapmadı. Sadece bu toplananlar, bu fesatçı topluluğun ileri gelenlerini cezalandırma kararı aldı.
Yani yakaladıkları esirlerin Müslüman olması sebebiyle normalkinden daha hassas davrandılar ve adaleti uygulama konusunda daha titiz bir şekilde hareket ettiler. Hayreddin Paşa Hazretleri bu fesat fitne hareketinin kimin tertiplediğine dair derin bir soruşturma yaptı. Bu fitne hareketinin başını çeken kişilere, kananları, o cahil kişileri cezalandırmadı. Sadece fitneyi başlatan kişilere ceza verdi. Bu konuda oldukça hassas davrandı.